Deprem gerçeği karşısında yanlışlar, ihmaller ve gerçekler. Peş peşe meydana gelen depremlerle sarsılan Marmara Denizi'nde meydana gelen altı nokta iki büyüklüğündeki deprem, İstanbul ve çevresini olduğu kadar İstanbulluları sarsmış olmasına rağmen çok şükür korkulan olmadı. Türkiye'de geçmişte benzer büyüklükteki depremlerde ölümler ve yıkımlar yaşanmış olmasına rağmen bu seferki İstanbul depremi can kayıpsız ve ağır yıkım olmadan atlatılmış olması gerçekten sevindiricidir. Ancak, deprem tehlikesi ile daha fazla karşı karşıya olan megakent İstanbul'un maalesef hala toplumsal yaşamın deprem ve diğer doğa olaylarının oluşturacağı tehlikelere karşı yeterli düzeyde düzenlenmemiş olması ve gereken tedbirlerin alınmamış olması ise gerçekten üzücüdür. Bunun en önemli sebebi, nüfus yoğunluğu, sanayisi ve tarihi değerleri bakımından bazı devletlere denk nispetinde olan bu büyük metropolün modern şehircilik ve yerel yönetim bakımından yetersizliğidir. Diğer bir ifadeyle böylesine büyük bir dünya şehrinde, kentsel dönüşüm, altyapı ve modern şehircilik ile akıllı kentler gibi projelerle İstanbul'un hem yenilenmemiş olması, hem de deprem gerçeği dikkate alınarak gerekli önlemlerin alınmamış olmasıdır. Kısacası, bir dünya şehri olan İstanbul'un deneyim, tecrübesi olmayan, şehircilik bakımından bilgi birikiminden yoksun, şehircilik ve altyapı ile şehrin deprem veya diğer doğa afetlerine karşı korunması bakımından zilzurna cahil, ehliyetsiz ve liyakatsiz ve siyaseten de çapsız kadrolara teslim edilmiş olmasıdır. Bu büyük metropole seçilenler, siyasi ikballeri uğruna İstanbul'u basamak olarak kullanma yerine görevlerini hakkıyla yerine getirecek proje çalışmalarını gerçekleştirmiş olsalardı, şimdi bambaşka bir İstanbul ile karşı karşıya olacaktık. Bu tespit, elbette kahredici, üzücü ve gerçekten çok acı vericidir, ancak ve maalesef ki bu tespitlerin tamamı gerçektir. Üzülerek ifade etmek isterim ki, İstanbul'un bin dokuz yüz doksan dokuz depremi dönemiyle karşılaştırıldığında, daha iyi durumda olmadığı gerçeği açık ve net olarak görülmektedir. Şehirlerin can damarlarından biri olan yeşil alanlar imara açılmak suretiyle siyasi rantçı taraftarlara peşkeş çekilmiş ve boş alanların bile yapılanmasına müsaade edilmesiyle felaket anında insanlar can güvenliği için sığınacağı toplama alanları yok edilmiş. İstanbul'daki toplanma alanları yetersiz olduğu gibi var olanlar da hizmet sunacak imkanlardan yoksundur. İ B B'nin deprem bütçesini azaltıp gereksiz eğlence programları üzerinden taraftar sanatçılara ve siyasi güç olmayı hedeflenen reklamlar ile kültürel faaliyetler adı altında bazı taraftar örgütlere devasa harcamalar maalesef yapılmıştır. Felaket vurguncularına fırsat verilmemeli.
Depremle birlikte İstanbul'da telefon hatlarının kilitlendiği ve trafikte yoğunluk yaşandığı, ayrıca haksız fiyat artışı yapan felaket vurguncularının devreye girdiğine ilişkin şikayetler üzerine Cumhurbaşkanımız Sayın Erdoğan'ın talimatlarıyla ilgili bakanların sahaya inerek tüm devlet kurumlarının koordineli bir şekilde müdahale ederek gerekli girişimleri başlatmış olmaları takdire şayandır. O telaş ve panik içinde gerekli bilgilendirmelerin anında yapılmış olması ve yardım konusunda seferberlik içinde vatandaşımızın sahiplenilmesi, vatandaşın devlet ve hükümetin yanlarında olduğunu görmüş olması bakımından önemli olduğu kadar anlamlıdır. Dileğimiz ve duamız, tekrar benzer afetlerin yaşanmaması, ilgili kurum ve kuruluşların üzerlerine vazife olan görevlerini yerine getirerek gerekli tedbirleri almalarıdır. Kısacası, her depremden sonra birkaç gün yaşanan yoğun tartışmaların kısa sürede unutulduğu gibi olmamasıdır.